Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir örnekle karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar burada da yine S çarpı S kare artı 2S artı 2 olarak bir değer vermişler. Burada arkadaşlar farkındaysanız çarpanlarına ayrılamayan bir denklem mevcut. Şimdi arkadaşlar böyle bir durum söz konusu olduğu zaman da ne yapıyoruz? Yine basit kesirlere ayırma yöntemini bir noktada gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen 1 S, S kare artı 2S artı 2 olarak yazdık. Eşitliğimizi verdik. S çarpanları direktmen ayırabildiğimiz ayırıyoruz. Burada da arkadaşlar BS artı C olarak yazıyoruz arkadaşlar. Yine S kare artı 2S artı 2 olarak yazdık. Bundan sonra arkadaşlar yapacağımız işlemler arkadaşlar içler dışlar çarpımı, başka bir şey değil arkadaşlar. Basit olarak. Sebebi ise paydaları yok ederek arkadaşlar yukarıdan A, B, C değerlerini rahatlıkla bulabileceğiz arkadaşlar. 2S artı 2 olarak yazdık. Buraya da S çarpanı yazdık arkadaşlar. Şimdi bunu yazacak olursak aşağılar arkadaşlar direktmen gidecek. O yüzden aşağıları normalde yazmıyorum. 1 eşittir. Şununla A'yı çarpıyoruz arkadaşlar. A çarpı S kare artı 2A S yazdık arkadaşlar. Sonrasında 2A olarak yine yazdık. Artı bu sefer S ile burayı çarpıyoruz arkadaşlar. B S kare artı CS. Bunları da yazdıktan sonra arkadaşlar S kareler kendi aralarında, S'ler kendi aralarında topluyoruz. S kare. A burada var. Bir bu var arkadaşlar. Bir de burada B'miz var. A artı B. S kare. Sonrasında S'leri toplayalım arkadaşlar. 2A var burada. 2A. Sonra da burada da bir CS'imiz var. Artı C diyoruz. Ve 2A olarak tek başına arkadaşlar A değerimiz mevcut. Bunu da yazdıktan sonra arkadaşlar şimdi yine tüm karşıt değerlerin arkadaşlar sol tarafına bakınca arkadaşlar S kare A artı B eşittir 0 arkadaşlar. Çünkü S kare ile alakalı bir eşitlik kalmıyor karşı tarafta. Peki S kare çarpı S artı B'nin 0 olması için A artı B'nin de 0 olması lazım arkadaşlar.
Sonrasında yine aynı şekilde S 2A artı C eşittir 0. Yine eşitliğin bu tarafında arkadaşlar bir S değeri olmadığı için 0 eşitledik. Bu sefer de 2A artı C eşittir 0 oldu arkadaşlar. En son olarak arkadaşlar 2A eşittir 1 diyor arkadaşlar. Buradan da A'mız 1 bölü 2 çıkar arkadaşlar. Bize buradan A değerini direktmen vermiş oluyor arkadaşlar. Biz bu A değerini bildiğimiz için A değerinden B değeri çıkar. A değeri 1 bölü 2 ise B değeri de arkadaşlar şu eşitliği yazarsak A eşittir eksi B'den dolayı B değerimiz arkadaşlar eksi 1 bölü 2 olarak yazarız. Yine A değerimiz 1 bölü 2. Yazacak olursak şuraya 2 çarpı 1 bölü 2 artı C'den eşittir 0 dedik. Buradan da C'yi çekeriz. 2 ile 2 gider. 1 kalır. C de arkadaşlar diğer tarafa da atınca eksi 1 olarak yazmış oluruz arkadaşlar. Bunları da bulduktan sonra arkadaşlar yine burada yerlerine yazacak olursak Fs diyoruz. Eşittir arkadaşlar. A yerine 1 bölü 2 diyoruz. A 1 bölü 2 bölü S artı B yerine arkadaşlar eksi 1 bölü 2 çarpı S olarak yazdık. Artı veyahut da direktmen eksi 1 olarak değerimizi yazdık arkadaşlar. Burası da S kare artı 2S artı 2 değerini yazdık. Şimdi bunu da devam ettirecek olursak arkadaşlar, şurası arkadaşlar 1 bölü 2 çarpı 1 bölü S eksi 1 bölü 2 diyelim arkadaşlar buraya. Şu kısmında arkadaşlar 2'ye ayırıyoruz. Evet, da şunu şöyle yazayım. S artı 2 S kare artı 2S artı 2 olarak yazdık. Nasıl oldu derseniz bu ikisi beraber çarpım durumundaydı. 1 bölü 2 eksi 1 bölü S eksi 1. Çarparsak ne olur arkadaşlar? Eksi S bölü 2 eksi 2 olarak yazarız arkadaşlar. Eksiyi dışarıda paranteze yazacak olursak S bölü 2 artı 2 olarak yazarız. Yine bunu da buradan S2 artı 2S'ten de arkadaşlar şu şöyle oluyor. 1 bölü 2 çarpımı çıkar. Bu 1 bölü 2'yi arkadaşlar buradan da ters çevirip yazdığımız takdirde 2S artı 2 olarak çıkar. Yani sonuç olarak arkadaşlar eksi buradan çık. Şuradan eksi gelir arkadaşlar. Buradan yine arkadaşlar 1 bölü 2'den de şuradan da 1 bölü 2 gelir. Ve bu değer arkadaşlar şu asıl bölü kısmı burasıydı. Onu da ters çevirdiğimiz takdirde bu şekilde bir matematik gelir arkadaşlar. Sonrasında yine şurada da arkadaşlar iki tane ayrı kesir olarak yazmamız gerekiyor bunu da. Daha önceden yaptığımız örneklerde arkadaşlar burada farklı bir durum yapmıştık. Ne yaptık arkadaşlar? S kare artı 2s artı 1 dedik, artı tekrar 1 dedik. Bu bize ne kattı arkadaşlar? S artı 1'in karesi haline çevirdi. Artı 1 demiştik arkadaşlar. Bize böyle bir değer katkısı olmuştu. Şimdi biz bunu yapacaksak arkadaşlar şurada bunu bir kere daha toparlarsak 1 bölü 2 çarpı 1 bölü S eksi dedik. 1 bölü 2. Sonrasında S artı 2. Şurayı direkt ben böyle yazayım. S artı 1'in karesi sağ taraftaki değere göre yazdık. Bunun da karesi olarak yazabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar yukarısını aşağıya benzetme durumumuz vardı burada da. Yine burası arkadaşlar ne olarak yazabiliriz? S artı 1 artı 1. Şimdi böyle yazınca arkadaşlar evet payda ile pay birbirine benzedi. Ancak bir tane daha değer çıktı. Bu değeri de arkadaşlar yine bizim normal çözümlerden yola çıkarak arkadaşlar şöyle sağda tekrar yapayım. Burası bizim S artı 1 S artı 1'in karesi artı 1'in karesi olarak bir değer çıkartır arkadaşlar. Artı 1 olarak tekrar ayırırız arkadaşlar. S artı 1'in karesi artı 1'in karesi. Burası arkadaşlar bize kosinüs omega t'yi, burası ise sinüs omega t'yi hatırlatır arkadaşlar.
Buradan da arkadaşlar bunun Laplace'ı hemen şurada Laplace'a devam edecek, şunun örneklerini devam edecek olursak burayı 1 bölü 2 yazdık. 1 bölü S eksi 1 bölü 2. Şimdi biz bu kısmı ne yaptık? Bu karşı tarafta hallettik işimizi arkadaşlar. Burası çarpan olarak S artı 1, S artı 1'in karesi artı 1'in karesi dedik. Artı 1 paralel S artı 1'in karesi artı 1'in karesi diye tekrardan yazdık. Ve bunun da arkadaşlar şimdi Laplace'ını alırsak Fs dedik. Şimdi arkadaşlar 1 bölü 2 sabit sayımız. Maviyle yazayım. 1 bölü 2. 1 bölü S yerine arkadaşlar UT'mizi yazdık. Sonra arkadaşlar eksi dedik. 1 bölü 2 gene sabit. 1 bölü 2. Burası arkadaşlar bakın ne yaptık? Kosinüs omega t. Omega'mız neydi arkadaşlar? Burada 1. Ne dedik? Burada öteleme mevcut. Direktmen kosinüs 1t çarpı e üzeri eksi 1 olaraktan da yazdık arkadaşlar. 1t olarak yazdık. Yine arkadaşlar burası artı ancak işaretten dolayı eksi. Yine dışarıdaki 1 bölü 2 sabit sayımız. Sonrasında burası dediğimiz gibi sinüs değeri alıyor. Sinüs omegamız 1 arkadaşlar. 1t çarpı e üzeri gene arkadaşlar eksi 1t olarak sonucumuzu da bulmuş olduk arkadaşlar. Böylelikle bu örneğimizi de çözdük arkadaşlar. Ve bunun içinde arkadaşlar şöyle bir de t büyük veya eşit 0 olmak kaydıyla diyor. Bir özelliğimiz de mevcut arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Derslere çalışın. Boş bırakmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.